Kimilerine göre dinozorların sonunu bir göktaşı getirdi. Kimilerine göre ise dünyada hayat yoktu, uzaydan bir göktaşı dünyaya hayat getirdi. Peki devasa bir göktaşı dünyamıza çarparsa ne olur? 2004 yılında Apophis adlı göktaşı dünyamızı sıyırıp geçti ve aynı göktaşı Nisan 2029'da tekrardan dünyamızın yörüngesine girecek ve belki de dünyamızın çekim kuvvetine kapılarak bir çarpışmaya yol açacak. Bilim adamları bu deve mitolojik bir yaratık olan Apophis ismini verdi. Mitolojiye göre Apophis, Nil Nehri'nde yaşayan dev bir yılandır. Ve bu meteor 400 metre çapıyla isminin hakkını veriyor. 400 metrelik bir çap dinozorların soyunu tüketen meteora göre küçük sayılır. Fakat 50 bin yıl önce Arizona'daki meteor kraterini oluşturan asteroide göre tam 13 kat daha büyük. Arizona'ya düşen meteorun şu an bulunduğumuz yere düştüğünü varsayalım. Meteoru gökyüzünde görmenizle yere düşmesi arasında sadece 4 saniye olacaktı. Ve bu göktaşı yere çarptığı anda patlayacak, yakın çevresindeki her şey eriyecek ya da buharlaşacaktı. 32 kilometre boyunca saatte 3200 kilometre hızla esen fırtınalar oluşacaktı. Ve bu göktaşı açtığı çukurun aksine sadece 30 metre çapındaydı. Peki 30 metre çapındaki bir göktaşı nasıl oldu da böylesine büyük bir çukur açabildi? Bu göktaşı düştüğü yere önce ok gibi saplanmış, sonra patlamanın etkisiyle yayılan şok dalgaları böylesine büyük bir çukuru açmıştı. Nispeten daha küçük göktaşları bile yıkıcı etkilere yol açabilir. Bundan 100 yıl kadar önce Sibirya'da benzer bir olay yaşandı. Sibirya'nın ücra bir bölgesine düştüğü halde bölgeden çok uzak insanlar güneşten daha aydınlık bir cismin parladığını gördüler ve çok korktular. Olayın ardından Ekim devrimi yaşandığı için çarpışma alanı olaydan tam 20 yıl sonra incelenebildi. Ve görülenler inanılmazdı. 2150 kilometre karelik bir ormanlık alan tahrip olmuştu. Tunguska olayı yakın tarihteki en büyük çarpışma olmayı sürdürüyor. Fakat işin garip kısmı Tunguska'da bir çarpma krateri yoktur. Çünkü bu cisim atmosfere girdiğinde sürtünmeden dolayı süper ısınmış plazma benzeri bir maddeye dönüşmüş, cisim yeryüzüne çarpmadan çok yükseklerde parçalanmıştı. Fakat yaydığı şok dalgası bile Tunguska'yı bu hale getirmeye yetti. Dünyaya çarpmadan parçalanmış olan bu göktaşının çapı tahminlere göre 30 ya da 40 metre civarındaydı.
Apophis güneş çevresini 323 günde dönüyor ve bu sürede iki kere dünyanın yörüngesini kesiyor. Araştırmalara göre Apophis dünyaya çarptığında ortaya çıkacak olan enerji 880 megaton TNT'ye veya Hiroşima'da patlayan atom bombası Little Boy'un kabaca 65.500 katına denk geliyor. Böyle bir güç kolaylıkla bir şehri yok edebilir, atmosferi delerek küresel anlamda etkilere yol açabilir. Apophis 13 Nisan 2029 Cuma günü dünya yörüngesinde bulunan bazı uydulardan bile daha yakınımızda olacak. O kadar yaklaşacak ki çıplak gözle bile görülebilecek. Ve bu kadar yaklaştığında dünyanın çekim kuvveti Apophis'i kendine doğru çekecek. Eğer Apophis bu çekime kapılırsa dünyaya doğru yönelecek ve bu andan yaklaşık 7 yıl sonra yani 2036'da dünyaya çarpacak. Günümüzde uzay araştırmacıları sürekli gökyüzünü inceleyerek dünyaya çarpması muhtemel bir göktaşını arıyor. Ama asıl soru şu: dünyaya çarpmak üzere olan bir göktaşı bulduğumuzda ne yapabiliriz? Bu tamamen ne kadar zamanımız olduğuna bağlı. Eğer çarpışmayı onlarca yıl önceden fark edebilirsek asteroidin rotasını değiştirebiliriz. Örneğin iyon motorlu çok güçlü bir roket göktaşına tutunarak rotasını yavaşça çevirebilir. Ya da daha kısıtlı bir zamana sahipsek nükleer bir roket kullanmak da seçenekler arasında. Apophis'i vurmayan, sadece yakınında patlayarak yaydığı şok dalgası ile rotasını değiştirecek bir roket. Fakat bilim adamları bir göktaşını nükleer bir roket ile vurma konusunda çekimser. Çünkü nükleer bir patlama dev bir sorunu binlerce küçük ama yine de yıkıcı bir soruna dönüştürebilir. Bir başka yöntem ise dev bir ayna ile güneş ışınlarını meteora yansıtmak. Böylece meteorun yüzeyi eriyecek ve parçacıklar diğer yöne doğru akacak. Dolayısıyla meteor da o yöne doğru yönelecek. Hatta Apophis'in bir yüzünü bir renge boyayıp güneş ışığının gücüyle rotasını değiştirmek de öneriler arasında yer alıyor. Bu yöntemlerin en büyük sorunuysa onlarca yıl ve çok büyük paralar gerektiriyor olması ve bir garantilerinin de olmaması. Ve muhtemelen Apophis dünyanın süper güçleri haricinde bir ülkeye çarpacak olursa bu yöntemlerin hiçbiri denenmeyecek. Örneğin Türkiye gibi bir 3. dünya ülkesi için kimse o kadar para harcamak istemeyecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Samet Morca. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.